D. Ordu. Karahanlı Türkmen beylikleri ve başlangıçta Anadolu Selçuklu orduları Türklerden kuruluydu. Gazneli ordusunda yerli unsur büyük çoğunluk teşkil ediyordu. Çünkü esasen yabancılara dayanmak zorunda olan Sultan Mahmud'un zengin ve putperest Hint racalarına karşı tertiplediği meşhur seferleri için kalabalık ve koyu Müslüman askerlere ihtiyacı vardı. O sırada Horasan'da yaygın olan Kerramilik mezhebi taraflarından çok faydalanan Mahmud ayrıca İslam ülkelerine adamlar göndererek gaziler toplatıyor ve sefer zamanlarında kendiliklerinden katılanlar mutaviye gönüllüler ile kuvvet sayısı büyük rakamlara yükseliyordu. Bunlar yalnız ganimetten pay almaktaydılar. Fakat Sultan Mahmud'un Selçuklulara da örnek olan Hassa ordusu çeşitli etnik unsurlar arasında devşirilip hususi terbiye ile yetiştiriliyordu. Büyük Sultan Melikşah zamanında Orta Çağ'ın en büyük askeri gücü haline gelen Selçuklu orduları çeşitli kavimlerden seçilerek tören ve protokolde özel saray terbiyesine tabi tutulmuş ve doğrudan doğruya sultana bağlı Gulaman-ı Saray Güzide kumandanların eğitimi altında her an savaşa hazır Hassa ordusu, meliklerin, şıhnelerin ve devlet erkanının askerleri, tabi hükümetlerin kuvvetleriydi. Künyeleri divan defterlerinde kayıtlı Gulaman-ı Saray yılda dört kere maaş bisgani alırlardı. Bozan, Porsuk, Aytegin, Savtegin, Aksungur gibi Türk asıldan geldikleri görülen kumandanları sultanlarla birlikte seferlere katılan veya ağır tedip darbelerine memur edilen şıhnelikler, umumi valilikler yapan Hassa ordusu efradı ikta sahibiydi. Siyasetnamesinde Gazneli usulü Hassa ordusu kuruluşunun faydalarını sayıp döken Vezir Nizamül Mülk'ün sultanlarla soydaşlıklarından dolayı Türkmenlerden de bir grubun alınması tavsiye etmesinden büyük çoğunlukla yabancılarda teşkil edildiği anlaşılan Hassa ordusu etrafından her birine imparatorluğun çeşitli köşelerinde ikta araziler verilmişti. Böylece hareket halindeyken bu efradın gittiği yerdeki iktidarından maaşını alması sağlanıyordu. Türkmen beylerinin bazen serkeşlik yapabilmelerine, mesela Sultan Melikşah'a karşı Artuk Bey ve Ebu Kasım mükabil, Gulaman-ı Saray ve Hassa ordusu kumandanlarının sultana kayıtsız şartsız bağlılıkları dikkate değer. Ayrıca imparatorluğun her tarafına dağılmış ve yine kendilerine ayrılan ikta topraklarından geçmelerini ve teçhizatını sağlayan süvari kuvvetleri çok kalabalık idi. Selçuklu devrinde askeri teşkilatta yapılan çok mühim yenilik de bu askeri ikta idi. Bir taraftan mevcudu çok yüksek orduların devlete külfet yüklemeden beslenme ve donatımını mümkün kılan, diğer yandan verim ölçüsünde vergi arttıracağı için ikta sahiplerini de gayretiyle memleketin zengin ve mamur hale gelmesine yardım eden, fakat bir nevi toprak bağışından ibaret olup kolayca malikaneye dönüştüğü malum İslam iktidarında farklı bulunan Selçuklu usulünün eski Türk toprak hukukunun yeni şartlara uydurulması olduğu anlaşılmaktadır. Bunlardan başka gerekince halktan ücretli asker haşer de toplanırdı. Selçuklu ordularına devletin başından sonuna kadar büyük fetihler yapan, bilhassa uç sınırlarda kendi beylerinin idaresinde vurucu kuvvet olarak emsalsiz hizmetler gören Türkmenleri de ilave edersek eski Türk onlu sistem üzerine kurulu Büyük Selçuklu askeri gücünün azameti iyice ortaya çıkmış olur.